Önemli bir gelişmeyi aktaralım. İçişleri Bakanlığı Eren Kış yirmi Mardin Ömeryan Şehit Jandarma Harun Kahya operasyonun başlatıldığını duyuruyor. Bakanlıktan yapılan açıklamada kış üslenmesindeki teröristleri ara bul yok et taktiğiyle tesirsiz hale getirmek, başta eylem olmak üzere her türlü hazırlıklarını boşa çıkarmak ve bölgedeki huzur ve güven ortamını pekiştirmek için operasyon başlatıldı. Bu kapsamda Mardin'de Eren Kış yirmi operasyonun başlatıldığı duyuruldu. Operasyonda Mardin İl Jandarma Komutanlığı tarafından sevk ve idaresinde Jandarma Komando, Jandarma Özel Harekat ve güvenlik koruyucu timlerinden oluşan beş yüz seksen beş personel görev alıyor. Bakanlık koordinasyonunda yürütülen iç güvenlik operasyonları kapsamında yedi Kasım iki bin yirmi bir'de icrasına başlanan Eren Kış operasyonlarında bugüne kadar on dokuz ölü, biri sağ, yirmi terörist etkisiz hale getirildi. üç yüz kırk sekiz sığınak, depo ve barının imha edildiği operasyonlarda yüz bir silah, iki uçak savar, altı roket atar, bir havan, iki bomba atar, altı makineli tüfek, altmış yedi uzun namlulu silah, üç keskin nişancı tüfeği, üç lav, sekiz tabanca, üç av tüfeği, yüz yetmiş iki el bombası, elli altı mayın, üç yüz altmış altı fünye, beş yüz on sekiz tüp, bin altı yüz altmış beş kilogram patlayıcı, yirmi dokuz dürbün, yirmi yedi telsiz, yirmi üç bin yedi yüz kırk altı mühimmatla çok sayıda gıda ve yaşam malzemesi ele geçirildi.